Arkadaşlar hepinize tekrardan merhabalar. Bugün birlikte satrançta dört at oyunu veya dört at açılışı nasıl yapılır? Bununla ilgili bir çalışma yapacağız. Bu çalışmamızı yaparken unutmayalım ki dört at açılışı açık açılışlardan bir tanesidir. Açık açılışlar demişken satrançta üç tip açılış vardı. bir. Açık açılışlar, iki. Yarı açık açılışlar, üç de kapalı açılışlar olmak üzere toplam üç farklı açılış tekniğimiz, modelimiz vardı. Bugün dediğimiz gibi dört at oyunu veya dört at açılışı dediğimiz açılışı yapacağız. Bakalım bu açılışı nasıl gerçekleştireceğiz? Hangi hamleleri yapıyoruz? Nelere dikkat etmeliyiz bu açılış sırasında, bunları konuşacağız. Ama bunları söylemekten ee, daha önemli şeyler de var arkadaşlar hayatta. Ee, öncelikle Ulu Önder Atatürk'ün bir sözüyle başlamak istiyorum. Atatürk diyor ki, kültür, okumak, anlamak, görebilmek, görebildiğinden anlam çıkarmak, ders almak, düşünmek ve zekayı geliştirmektir. Evet, bizim de bugün yapacağımız çalışmanın içinde bunların hepsine yer vermeye çalışacağız ve bunları yaparken de siz de bu yollardan geçeceksiniz. Yeri geldiğinde anlamak için, anlam çıkarmak için, yaptığımız hatalardan ders çıkarmak için, zekamızı geliştirmek için hepsinden faydalanacağız ve kendi özelliklerimizi geliştireceğiz. Biz bugünkü çalışmada hedefimiz şu: satranç kültürümüze, kendi kültürümüze yeni bilgiler eklemeye çalışacağız. Düşünmek çok güzel. Çok güzel bir eylem ama belirli bir disiplin içinde düşünmek daha verimli ve daha kıymetli arkadaşlar. Şimdi o yüzden açılışlarda şu mantık var biraz. Ee, çok fazla oyun oynanmış günümüze kadar, yaklaşık beş milyon, on milyon çok fazla oyun oynanmış ve bu oyunlar incelenmiş. Tekrar tekrar oynanalım, tekrar tekrar incelenme durumları var. Daha sonrasında belirli hatalar ayıklanarak oyunun başlangıç bölümünde, yani açılış bölümünde yapılacak hamlelerin bazıları not edilmiş. Bu not edilen açılışlardan bir tanesi de dört at açılışı. Bakalım dört at açılışını oynarken nelere dikkat ediyoruz, neler yapıyoruz? Bunlarla ilgili çalışmamıza başlayalım.
Şimdi öncelikle dikeylerimizden E dikeyinde piyonumuzla başlayacağız ve burayı ifade ederken E dört karesi olarak ifade edeceğim. Çünkü taşın gittiği yer, ulaştığı yer burası olacak ve burası da dikeyden ve yataydan kesişim noktası olarak E dört görünüyor. O yüzden E dört olarak ifade edeceğiz. Bütün hamleleri bu şekilde notasyon kullanarak, satrançta buna notasyon diyoruz. Taşlar nereye gittiğini bu şekilde hep kesişimlerini alarak ifade edeceğim. Arada durdurup e, tekrar size bu kesişimlerin nelerle ilgili olduğunu, nasıl ifade ettiğimizi yine tekrar edeceğim. Öncelikle piyonumuzla başlıyoruz. Piyonumuzu E dört karesine götürüyoruz. dört at açılışında E dört karesiyle oyuna başlıyoruz. dört at açılışına devam edebilmemiz için siyah farklı şekilde oynayabilir. Farklı piyonlarını, farklı taşlarını oynayabilir. E dört açılışının devamı için siyahın bize E beş yapması gerekiyor. Yani piyonunu E beş karesine gelmesi gerekiyor. Biz de ona cevap olarak arkadaşlar atımızı F üçe götürmemiz gerekiyor. Yani at F üç hamlesi yapmamız gerekiyor. O da ne yapsın? O da desin ki tabii ki burada bu saldırıyı ben görmedim mi zannediyorsun? Ben bu taşımı koruyacağım diye söyleyerek atın oyuna giriyor. Hem de merkezi korurken aynı zamanda da piyonunu korumuş oluyor. Şimdi acele edip hemen bu taşı almak isteyenler olursa bu yanlış bir hamle olacak. Çünkü atımızı kaybederiz. üçe bir puan değişimi şu an için bizim için mantıklı değil. O yüzden burada kesinlikle bu piyonu almayın arkadaşlar. Evet, siyah piyon beyaza dönüştü. Yerine koyalım. Burada o yüzden bu atla bu piyon alamıyoruz. Çünkü siyah at E beşteki piyonu koruyor. Evet, dört at açılışımıza devam edelim. Diğer atımız oyuna girdik. Bu atı niye oyuna girdik? Bu bir gelişim hamlesi arkadaşlar. Biliyorsunuz açılış kurallarında önce hafif taşlar oyuna giriyor. Ve dolayısıyla bu iki merkez kareyi kontrol ediyoruz. Taşımızın verimliliğini arttırdık. Daha önceki dersimizde de ifade ettiğimiz gibi bir taşın değerini belirleyen şey bize sağladığı fayda, avantajlardı. Şu anda bu atımız daha güçlü oldu. Çünkü hem yardımcı merkez karede bulunuyor. Bunlar tesadüf değil arkadaşlar. Bakın, hem de bize çok daha fazla yardımcı oluyor. Ne demiştik? Merkez karelerden sonraki en değerli yerler yardımcı merkez karelerdi. Evet, rakibimiz de bu hamleye karşılık o da bir Ufak bir tehdit hamlesi yapıyor ama aynı şekilde biz de bu atımızla E dörtteki piyonu koruyoruz. Dolayısıyla herhangi bir sorun yok. Siyah da beyaz da eşit şekilde gelişmiş durumda. Evet, dediğimiz gibi bu bir açık açılış modeli arkadaşlar. Daha sonrasında devam yolları çok farklı. Yaklaşık on beş farklı devam yolu var. Bunlar da şu devam yolunu tercih edin. Bu devam yolu doğrudur diyebileceğimiz bir devam yolu yok. Çünkü o zaman sizin yaratıcılığınızın sorgulandığı bir dönem olur. Bizim amacımız bu değil. on beş farklı devam yolu var. Siz istediğinizi seçebilirsiniz. Bu on beş farklı yolda kendi içinde sonra başka yollarla bölünüyor. Çok daha e, detaylı bir oyun bilgisi ortaya çıkıyor. Biz birkaç tanesini, temel birkaç tanesini beraber inceleyelim. Ama önce ben hamleleri geri alacağım ve size yaklaşık bir dakika tanıyacağım. Bakalım dört at açılışını, hamlelerini aklımızda tutabildik mi? Evet, hamlelerimizi geri alıyorum. Ve bir beyaz bir siyah olmak üzere size bir dakika süre tanıyorum. Hem beyazın hem siyahın hamlelerini dört at açılışında neler olduğunu beraber uygulayalım. Evet, süremiz başladı arkadaşlar. Atları karıştırmayın. Acaba hangi at önce giriyordu oyuna? Evet, siz bir uygulama yaparken e, ben yine bilgilerden size tekrarlar sunayım arkadaşlar. Taşların puan değerlerini bir hatırlayalım. Piyonlar bir puan değerindeydi. Atlar üç puan değerindeydi. Filler üç puan değerinde ama bazı kaynaklarda üç buçuk olarak geçiyor. Biz üç buçuk diyelim. Kalemiz beş puan değerinde. Vezirimiz dokuz puan gücünde. Şah ise sonsuz çünkü amacımız şahı korumak ve rakip şahı sıkıştırmak. Şah yemek kesinlikle yoktu, bunu da hatırlatayım. En çok gelen sorulardan oluyor çünkü. Şah yenebilir mi? Şah yenmiyor arkadaşlar. Eğer şah yiyen bir taraf varsa şah yiyen taraf kural hatası yapmış oluyordu. Bu arada süremiz doldu. Evet, tekrarımızı yapalım hemen. E dört, E beş, at F üç, at C altı, At C üç ve at F altı hamlesini yaptığımızda dört at açılışının başlangıç bölümünü tamamlamış oluyoruz. Ama açılışın devam yolları var farklı. Evet, cevabı bu şekilde yapan arkadaşları tebrik ediyorum. Eğer taşların yerini karıştıranlar varsa tekrar tekrar deneyerek günde iki kere tekrar ettiklerinde bir hafta içinde bu açılışı hamlelerini tamamen hafızalarına yerleştirmiş olurlar. Devamına bakalım. Devamındaki oyun yöntemlerinden bir tane. Evet, süreniz devam ederken biz taşların puan değerlerini bir hatırlayalım arkadaşlar. Piyonlar bir puan değerindeydi. Atlar üç puan değerindeydi. Filler üç puan değerinde. İlerleyen dönemlerde bir yarım puan değeri artacak. Kale beş puan değerinde. Vezirler dokuz puan değerinde. Ve şahlarımız da sonsuz puan değerindeydi. Evet, süreniz de yavaş yavaş sona erdi. Evet, bakalım biz bir tekrar gösterelim. Doğru yapan arkadaşlarımız, tebrik ediyorum. Ufak tefek yanlış olan arkadaşlarımız da bir hafta süreyle günde ikişer kere bu açılışı tekrar ettiğinde onlar da artık hatasız şekilde bu açılışı tamamlayabilirler. Hafızalarının bir tarafına yerleştirmiş olacaklar. Şimdi tekrarımızı yine yapalım. Cevap neydi? Piyon E dörde geliyordu. E dört kesişimden geliyordu. E'nin dördüncü karesi olarak ifade ediyorduk. Siyahlar E beşe geliyordu. Bunu da inceleyelim. E'nin beşinci karesi. Şöyle de yapabiliriz. Sayalım. E'nin birinci karesi burası. İkincisi burası. Üçüncüsü burası. dört ve beş. Evet, E beş karesi doğru. Farklı şekilde kontrol etmiş olduk. F bir karesi burasıysa F iki karesi burası. F üç karesi burası. At F üçten sonra at C altıya geldi. Atımız C üçe geldi. Ve atımız F altıya geldi. Şimdi devam yollarından en çok rastladığımız, arşivde en çok oyun örneği olan devam yoluna gelelim. Filimizi B beşe gelip ata saldırıyoruz. Buradaki ata saldırmamızın iki sebebi var. Bir, rakibi merkezi zayıflatma isteği.
Diğeri de hem de filimizi geliştirip rok hazırlığı için aradaki boşluğu sağlamak. Rok atabilmek için biliyorsunuz şahla kale arasında herhangi bir taş olmamalıydı. Şahın daha önceden hareket etmemiş olması gerekiyordu ve kalenin de rok atacağımız taraftaki kalenin de daha önceden hareket etmemiş olması gerekiyordu. Şimdi burada siyahın da devam yolu olarak farklı e, yaklaşımları var. At D dört devam yolu var. A altı devam yolu var. Biz en çok kullanılanlardan başlangıç seviyesi olarak bunu ele alalım. A altı yap diyelim. Filimize saldırdı. Burada iki seçeneğimiz var. Ya at alacağız arkadaşlar ya da filimizi vermek istemiyorsak geri gideceğiz. Tekrar saldırabilir bize. O zaman filimizi bir daha geri gelerek B üç karesine yerleşeceğiz. Daha sonrasında örneğin siyah rok atma hazırlığında bulunsun. Biz rokumuzu tamamlayalım. Siyahlar da rokunu tamamlasın. Ve dört at açılışı tamamlanmış sayılırız artık. Açılış kısmından çıkıp yavaş yavaş oyun ortasına doğru gidiyoruz. Şimdi bizim genel mantık olarak düşünmemiz gereken ne var arkadaşlar? Önce hafif taşlar oyuna girmeliydi. Hafif taşlarımız at, fil, piyon puan değerleri düşük olduğu için ağır taşlarımız da kale ile vezirdi. Şahı saymaya gerek yok. Şahımız zaten amacımız korumak. Şimdi hafif taşlara oyuna girmek amacımızsa burada siyahların en gelişmemiş hafif taşı siyah fil olarak C sekiz karesindeki beyaz filimiz. Buna beyaz fil diyorduk çünkü altındaki kare beyaz. Bu filimize de siyah fil diyoruz çünkü altındaki kare siyah. Beyazları da değerlendirecek olursak en gelişmeyen taşı C birdeki fil. Bunu geliştirmeyi düşünmeli. Bunu geliştirmek için örneğin önünü açıp daha sonraki hamlede oyuna girebiliriz. Filimizi buradan oyuna sokabiliriz örneğin. Hazır açık bir bölge var. Tercihen bu piyonu sürüp daha sonrasında filimizi eskiden olduğu yerinden tekrar buraya çıkartabilirdik. Filimizi oyuna girdik. Fark ettiyseniz yine merkezi kontrol etmeye çalıştım.
Ve genel anlamda açılışımızı tamamlamış olduk. Bu bir örnek oyundu. Benzer başka oyunlar da var arkadaşlar. Diğer derslerimizde diğer örnek oyunları da inceleyeceğiz. Ama dört at oyununun karakteristik başlangıcı, önemli olan başlangıç bölümü, ilk üç hamlelik bölüm. O ilk üç hamlelik bölümü birlikte yaptık, tekrar ettik. Umarım bu stratejiler kullanabileceğiniz şekilde aklınızda kalır. Bol bol tekrar edersiniz. Unutmayın, düşünmek çok güzel bir eylem ama belirli bir disiplin içinde düşünmek daha kıymetli. Biz dört at disiplini çalışmış olduk. Bu açılışı biliyor olmamız bize fayda sağlar ama oyunu kazandırmaz. Oyunu kazanmak için iyi bir oyun ortası oynamamız gerekiyor. İyi bir oyun ortası oynamak için de bol bol düşünmek gerekiyor. Doğru hamleleri tespit etmek gerekiyor. Acele etmemek gerekiyor. Satranç böyle hızlı hızlı on saniye aralıklarla taşları hareket ettirebileceğimiz bir oyun değil. Daha sonrasında oyun sonu bölümü geliyor. Oyun sonu bölümünde de eğer avantajlı durumdaysak avantajımızı devam ettirerek oyunu başarıyla sonlandırmamız lazım. Eğer ki mağlup durumda biraz daha taş olarak, puan olarak geride oyun sonuna geldiysek o zaman da bütün gayretimizle tekrar öne geçmek için çabalamalıyız. Ta ki oyun şahmat oluncaya kadar devam etmeliyiz. Daha önceki dönemlerde yapılan bir hata var. Bunu da yine tekrar edelim. E, oyun bazen yarım kalabiliyor. Yarım kaldığında ben daha çok taş yedim ve ben kazandım gibi e, yorumlar oluyordu. Ama bir oyunun kimin kazanıp kazanmadığını belirleyen şey kimin şahmat yapıp yapmadığıdır. Onun dışındaki bütün iddialar sadece yerinde olmayan iddialardır diyebiliriz. O yüzden gerçek hayatta da bir işi kazanmak istiyorsanız, bir işi başarmak istiyorsanız sonunu getirmeniz gerekiyor. Ben bunu hep sekizinci sınıf fen lisesi sınavlarından veya lise sonunda girilen üniversite sınavlarında örnek veriyorum. Mükemmel çalışabilirsiniz. Her şey yolunda olabilir. Ama sınav günü sağlığınıza dikkat etmeyerek sağlıksız bir şekilde sınava girerseniz, örneğin çok mideniz bulanıyor. O zaman o sınavda beklediğiniz derece almanız çok zor. Demek ki bir işi başarmak için gerçekten o sınavı son noktasına kadar başarıyla tamamlamak gerekiyor. Sınavdan bir gün önce bile bizi zorlayan durumlar çıkabilir. O yüzden Bütün konsantrasyonumuzla, bütün enerjimizle yaptığımız işi sonuna kadar getirmeliyiz. Başarılı olduktan sonra gerçekten onun keyfini çıkartabiliriz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Kendinize çok iyi bakın.